Hayırlı Ramazanlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. İftar öncesinde şunları gördü günler. Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı işler efendim. Hayırlı günler.
Efendim geniş çalışalım efendim.
İnşallah.
Arkadaşlar geniş çalışalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sadece nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ya oruç ağızda nasıl dayanıyorsun bu işlere ya?
Sağ olun.
Özkan. Biz biraz sonra burada hareket edecek biliyoruz ha.
Özkan Başkan hoş geldin. Merhaba. Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Buyurun bir şey ikram edelim. Oruçlu nasıl dayanıyorsun bu işe?
Pardon.
İdare ediyorsun. Hadi kolay gelsin.
Şunlar görünüyor mu? Alalım mı?
Kadın kolları, gençlik kolları da gelsin. Bir resim de öyle ver. Tamam mıyız arkadaşlar? Siz müsaade edin.
Başkanım ben de gelebilir miyim?
Tabii gel.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Sayın Bakanım.
Biraz oluyor. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Böyle bakmadan, bazı yerlerde arsalara bakmaktan mutluluklar bize yarar.
Bu usulü uyuyor.
En azından model.
Burada bir müze düşünülüyor Kültür Bakanı tarafından. Ee, onun dışında yaklaşık sekiz bin beş yüz metrekarelik inşaat alanımız var. Burada bir sinema ve gösteri bölümü var. Oturma yerleri ve meydan. Burada daha önceden bir Atatürk anıtımız da vardı. Onu da buraya taşımak suretiyle bir anıt bölgesi de oluşturduk.
Toplam ihale bedeli ne kadar?
Efendim toplam ihale bedeli yüz doksan dört milyon yedi yüz on üç artı K D V.
Ne zaman yaptın?
Ee, bakalım yirmi, e, iki bin on ikinin yirmi, e, on ikinci ayında.
iki bin on ikinin değil mi?
Evet. iki bin yirmi ikinin on ikinci ayında.
iki bin yirmi ikinin, yirmi ikinin on
on bir senede mi sürüyor bu iş diyeceğiz ya şimdi? Bir sene önce.
Süresi de, süresi de on beş Mart'ta bitiyor. iki bin yirmi beş.
on beş Mart'ta.
Şöyle biraz yer teslimlerinin geç teslim edildiğinden dolayı Sayın Bakanım şey oldu.
Yıkımlar falan vardı Sayın Bakanım.
Hükümet şeyi yok mu?
Yani şöyle
Valilik, valilik
Yok, dükkanlar vardı.
Şunu alın bir, arka tarafı bir görelim. Şunu alın bir. Oradan
Hizmete sunacaklar.
birinci meydan.
Meydan dediğimiz kısım burası. Yani şu tam baktığımız
Bakalım çarşı kısmı, cami, çarşı kısmı, bu hattan Millet Bahçesi bir koridor var. Yine burada çift kat şu an revize bir dört yüz dört yüz sekiz yüz kişilik araç otopark yapacağız inşallah.
Kıraathanenin yerini de göster. Kıraathane.
Kıraathane. Evet. Şu müze, müzemiz var.
müze.
Müze. Burası şu an adliye binası.
Şu adliye binası. Adliye binası.
Adliye binası.
Diğer restorasyonu.
Şöyle bir yerinde bir bakalım. Gelin.
Kameralar görüntü alabilir mi acaba?
İleri alan çıkıyor buradan, meydan çıkıyor. Şöyle şuradan. Ama şöyle iki bin yirmi beş Mart'ta dedi. Bir sene daha var.